Evet, şu an Serap Hanım, Muhammed şu anda çıkartılıyor. Şu anda Muhammed çıkartılıyor. Şu an Muhammed polis nezaretinde araca bindiriliyor ve hastaneye önce sevk edilecek ve daha sonra da adliyeye götürülmüş olacak. Şu an Muhammed polis kontrolünde dışarıya çıkartıldı ve araca bindirildi. Birazdan da Emniyet Müdürlüğü'nden
En son senle görülmüş. Nerede?
O gitti valla.
Nereye gitti?
Mısın?
Yok.
Öldürdün mü?
Yok. O gitti arkadaşına.
Arkadaşına mı gitti?
Eyvallah.
Neredeki arkadaşına gitti?
O gitti. Geç geç geç.